Tamam. Başladığına göre çıkabiliriz şuradan. Reklamda dursun. Sesim geliyor mu? Tamam geliyor. Tamam başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz. Evet abim. Evet arkadaşlar başlıyoruz Brawl Stars'a. İlk YouTuber olacağım. Arkadaşlar. Pardon, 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 pardon. Evet. Şimdi karakter seçeceğim. Abi. Hesabım da zengin he. İnanmazsınız siz. Neyse. Süperle oynamayacağım çünkü zor geliyor. Ben niye kısmıyorum şunu? Tamam yeter mi? Yeter. Evet. on maç yapmam lazım şu an yani. Bakalım günlük hediye var şuradan. Şurada günlük hediyeyi bir alalım abi. on. Fena değil. Ama Supercell'e sesleniyorum. Lan Supercell şu günlük hediyeyi değiştir oğlum. Tamamdır. Aa. Lan. Bir saniye. Benim dört arkadaşım vardı. Vallahi hatırlamıyorum. Bir de en son sezonu bitirmiştik. Ya bundan Allah Allah. Shelly kostümü çıkmıştı. Hatta dur bir saniye size göstereyim abi. Ya Allah Allah bu çıktı. P S G Shelly çıktı Allah aşkına. Bu arada okul tatile girdiniz abi. Tatil nasıl gidiyor? Gidiyor. Yani iyi gidiyor mu? Gezi, geziyorsunuz. Wow. Yani üç ay tatil. Wow. Yani. Hangi karakter seçsem lan? Yok bu olmaz. Ee, Gus oynayalım. Çünkü Gus oynamadık hiç. Ee, aa savaş topu beş. Savaş topu. Oyun oynuyorlar. Oyun oynuyorlar ya. Aga. Oyun oynuyorlar abi. Oyun oynuyorlarsa ben izlemek zorunda kalacağım. Ali Palabi bıyık. Abi ne var abi? Çıkar mısın? Otomatik yapar mısın abi? Her şey şöyle otomatik.
Oo. Bizimki nasıl kazanıyor lan? Ama şu kostüm, yani Spike kostümden istiyorum onun için. Allah, eskiden kendi kalemizde gol atabiliyorduk. Aga be. O özellik durur, dursaydı Allah bir iki dakikada kazanırdık da. Boş verin. Boş verin. Boş verin. Boş verin yine de siz. Ben bu arada yeni YouTuber abi. Yani bana kanalıma abone olun. Yani abone olmazsanız kızarım. Evinize baskın yaparım. Şaka ya şaka. Ha bu arada sular kesikmiş. Daç falan mı koydular? Boş verin. Ya ben ne yapıyorum? Oyuna gireceğim ya. Ee, Jester alıyor. Jester de olmaz. <laughs> Yok, Fang de olmaz abi. Ben de bir karar vereyim yani. Tamam. Seçtim bir arkadaşlar. Oo. Tamamdır. Aa, davet dedi. Da lan oğlum ne oluyor lan? Oğlum davet ettim lan sizi. Ulan kapı. Ulan kapı. Ne yapacağız arkadaş? Canımız sıkıldı. Neyse oyuna girelim. Burada kupa kasmaya çalışıyorum. on bin kupa olmak istiyorum. Hiper şarj şeyi veriyor. Evet. Düzgün bir karaktere var. Supercell. Bak Barley'e verdim, kızdım. Yeni karakter bu. Oo, Doktor Edgar. Yani böyle arkadaşlar, yani düşük kupa biri bir karakter alın. O zaman kupanız da artar çünkü ezik karakterler geliyor. Ya bunu tek hesaplaşmada deneyin bence. Yani Brawl Stars kullananlara söylüyorum. Yani aranızda Brawl Stars oynayanlara söylüyorum. Yani kullanmayanlar hariç. Şu Jessie beni öldürecek. Şu Jessie gel buraya. Aa. Jessie öldü. Hayır. Bu biliyor olmadı. Hayır Jessie ölemem. Ölemem Jessie'ye. Hayır at. Allah belanı.
Ah, çıldıracağım. Lan oğlum niye? Bu arada bir tur oynayacağız. Bak kaybedersek bak kızarım. Kızarım diyorum. Atacaklar. Aha attılar. Neyse bir de bu kadar da abi. Hmm. Hmm, videoyu kapatalım. Yani bir dahaki yani bir dahaki sefere görüşürüz. Şaka yaptım. Başka oyunlar da oynayacağız. Ben oyunun sonuna geldim. Yani boss'unu yendim. Ama başka adamlar da var yani. Hani anlamadım arkadaş. Delireceğim arkadaşlar yani. Yani ben o yeri yani bilinmeyen yeri geçmezsem ben adam değilim. Şimdi açılıyor oyunumuz. Açıl. Ah. Dur ben de bir kamerayı mı açsam? Açayım. Ekran görüntüsü. Lan ek arkadaşlar vallahi pardon. Vallahi pardon abi. Hani uzun zamanlar girmediğim şimdi yani silah mı o ya? Oh. Silah verdi. Ama onlar o bende var zaten. Geç abi geç geç. O ne bu? O yirmi altıncı gün, günü o. Olsun. Kalkan var ha. Gel buraya çak kalk. Bir de oyun çok kasıyor ya. Ama oynamayalı olduğu için olur bilir mi? Söyleyebilir. Lan. Ya git. Bak. Ya ses geliyor. Hı. Ya arkadaş. Arkadaş bana bir şey söyleyin. Arkadaşlar. Kalık arkadaş. Arkadaşlar olmaz. Olmuyor. Düzgün bir oyun oynayalım yani. Düzgün. Düzgün. Ve reklamsız. Reklamsız bir oyun. Reklam. Reklamsız bir oyun. Reklamsız bir oyun. Ee, ee, reklamsız oyun yok ya. Reklamsız yok mu? Yok. Yani mecbur. Oo. Şundan oynayalım abi. Yani burada son oyun.
Son oyun oynuyoruz. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Ama ilk önce şu oyunu oynayalım. Bayağı bayağıdır oynamıyorum. Yeter. Şişelere şişeler ne şişe, ne oldu? Oo. Bu, bu geldi. Öğeler yok. Abi yok. Ne bu? O. Lan. Bun, bunlar nasıl çekiç? Kumanda. Kumanda. Nerede o kumanda bu arada? Ha ben. Bu kim lan? Osman dayı. Bu braba. Ya abi, abi çıkar mısın ya? Arkadaşlar oyun oynayamıyoruz. Allah oynayamıyoruz oyunu. Hayır, reklamsız bir oyna. O da Brawl Stars yani oynuyor. Brawl Stars oynuyor oynuyor sıkıldım. Biraz oyun biraz şey yapak. Arkadaşlar komik videolar açacağım. Bakın komik videolarla gülmeyin ama bak. Ondan sonra suç bende olur bak. <laughs> Dur bir saniye. Komik video açmam lazım benim. Şarkı Scooter kaç T L. <laughs> Aha komik videolar. Şimdi komik video gülmeyeceksiniz bakın. Bakın arkadaşlar. Gülmeyeceksiniz. Yoksa kaybedersiniz. bir, iki, üç.
Odandan dabbe sesleri geliyor.
<laughs>
Ömer, o ne lan dabbe mi?
Dabbe ne lan?
Dabbe sesleri geliyor.
Dabbe, dabbe. <laughs>
Ömer, o ne lan dabbe mi?
Küfür içerir. Kim lan? Kupa on bine ulaşıldı ya. Bir de. Adam hepsine ulaşıp bir de. Lan. Aa.
Ulan bu çalıda adam var mıdır acaba ya? Şimdi burada korkuyorum bak.
Bu elim leş gibi kokuyor arkadaşlar.
Telefonunuzun depolama alanı.
Ne bunu? Komik video derken. Allah. Bu ne lan? Muzocan. Lan bu Muzocan T V değil mi? <laughs> Muzocan'ı izliyorsanız haber verin. Bu ne? Aa ben oraya gitsem direkt onu çalardım, içerdim.
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyor bu maymun? Bir saniye, ne yapıyor bu maymun? <laughs> Savaşa mı hazırlanıyor bu maymun? <laughs> Ne yapıyor bu maymun? O bu nasıl? Allah belanı. Lan. Oo. Yeter. Yeter arkadaşım. Şimdi buraya gel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bak beğenip abone olun arkadaşlar. Şimdi reklam çıkmasın.
Filtre yok, Boyner Online var. Her mood'a uyacak, vibe'ını yakalayacak, güzelliğini yansıtacak kozmetik ürünleri var.
Ben gireceğim yani, kapatacağım oyunu. Aman videoyu da nerede kapatılıyor?
Hemen Boyner Online'a gel, alışverişe başla.
Nereden kapatılıyor abi? Sus sus. Sus sus sus. Çıkmıyor. Çıkmıyor Allah ben. Çıksana. Çık çık. Çık Allah'ım bana. Reklam. Çık. Çıksana. Oh şöyle çıktı sonunda ya. Anam anam. Ay yeter ya.
Filtre yok, Boyner Online var. Her mood'a uyacak, vibe'ını yakalayacak, güzelliğini yansıtacak kozmetik ürünleri var.
Sinir krizi geçireceğim ya.
Hemen Boyner Online'a gel, alışverişe başla.
Lan yeter oğlum, çık. Ya başımın belası reklamı ya. Şuraya bak. Hoş ya. Video kapatılmıyor arkadaşlar. Nasıl kapatayım videoyu? Sonunda. Arkadaşlar.